Evet, geldik hece bilgisine. Şimdi ne demiştik? Harfler vardı değil mi? A harfi, B harfi, S harfi. Tamam, bu harfler var. Bu harfler bir araya geliyor. Mesela ba, mesela sa, mesela ma, değil mi? Bunlar bir araya geliyor ve artık bunların her birine ben ne diyorum artık? Bunlar ne oluşturuyor? Hece. Artık bunlar hece oldu. Hecelerin anlamları olmayabilir. Mesela sa, ma, bunlar bir anlamı yok. Ve bazen sorularda şunu diyebiliyor. Diyor ki kelimenin hece sayısını bul. Bakın yine sayı, yine sayı istiyor. Yani benden saymamı istiyor. Ama bu sefer neyi sayacakmışım? Hece. Hecelerini ayırma. Hecelerini ayıracağım. Ve şöyle bir uyarıda bulunuyor. Bu da genelde sorularda çıkıyor. Diyor ki ünlü harfler hece olabilir. Yani mesela arı derken burada yazmış mesela A, R. Bakın A burada tek başına ve bir hece. Yani arı kelimesi kaç heceli? Bakın birinci hece, bu da ikinci hece. İki heceli. Ve birinci hecesinde A bakın tek başına bulunuyor. Yani ünlü harfler tek başına bulunabilir. Ne o? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlarla ilgili bunlar tek başına kalabiliyor. Mesela okul. Bakın O tek başına kaldı. Bu Türkçe'de uygun. Fakat diyor ki ünsüz harfler tek başına bulunamaz. Mesela kalkıp da Meriç'i hecelerini ayırırken buraya da eriç yazamam. Olmaz. Bu M tek başına burada M sesi tek başına bulunamaz. Yanında mutlaka ne olmalı? Bir tane ünlü olmak zorunda. M, rich. Böyle ayırabilirsiniz diyor. Evet. Devam edelim. Hece sayısı. Dediğim gibi hece sayısını soruyor. Diyor ki işte baloncu kelimesi kaç heceden oluşur? 1, 2, 3 diye böyle ayırıyoruz. Ama bazen de diyor ki, yani bu çok basit diyor, yani bunu tabii ki herkes ayırır. Ben senden diyor buradaki diyelim bütün hepsinin şuraya kadar yapalım. Buradaki cümle kaç heceden oluşur bunu bir bana bir söyle diyor, değil mi? Çok uzun, bakın bunu ben ayırana kadar. 1, K, L, M, N, H, H, C, Den böyle diye diye yani çok uzun sürer. O yüzden diyor ki bir ipucum var diyor sana. Bu ipucunu da şöyle diyor ki ünlü harflerini say. Yani cümledeki bütün ünlü harfleri tek tek say. Kaç çıkıyorsa o kadar hece vardır. Çünkü neden? Mantığı ne? Yani madem her hecede bir tane ünlü harf bulunacak, o zaman her ünlü harfleri saydığımda o kadar hece bulabilirim. Sayalım bakalım ünlü harflerini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Bakın 23 çıktı. Demek ki 23 tane ünlü var. Yani ne demek bu? 23 tane heceden oluşuyor demek. Bu da kısa yolu. Böyle de yapabilirsiniz.
Hem vakitten kazanmış olursunuz. Geldik satır sonuna sığmayan kelimeler. Şimdi bazen defterimiz yani bitiyor sonuçta. Öğretmen yazdırıyor yazdırıyor. En sonunda buraya sığmıyor değil mi? Buraya sığmıyor. Ne yapacağım yani? Yan tarafa geçemem. Olmaz. Yasak. Ne yapacağım? Sığmadığı zaman çizgi çekeceğim. Aşağı geçeceğim. Mesela televizyon, tamam mı? Şuraya yazalım mesela. Dedik ki televiz. Bakın şöyle yon kelimesi buraya artık sığmadı. Yani kargacık burgacık olur, yani kötü olur. Buraya yazamam. O zaman ne yapacağım? Televizden kestim. Yonu aşağı yazabilirim. Peki tamam, bu televizyonu buradan kestim de ya benim canım şuradan kesmek istedi. Yani buraya T yazdım. Televizyonu da aşağı yazacağım. T, televizyon. Böyle ayırmak istiyorum. Yani kafama göre ayırabilir miyim? Hayır. Bunun da bir kuralı var. Bunun kuralı ne? Hecesine nereden ayrılıyorsa bu kelime oralardan bölebilirim. Televizyon kelimesini hecelerini bir ayıralım. T, L, viz, yon. Yani ben bunu buraya geçirirken T'den de bölebilirim, L'den de bölebilirim, vizden de bölebilirim. Buralardan bölebilirim. Ama kalkıp da ay ben T harfinden bölmek istiyorum, ben işte şuradan bölmek istiyorum diye bir şey yapamam. Hecelerini nereden ayırabiliyorsam oradan. Mesela bakalım yarın pikin iye gideceğiz, tamam mı? Pikn yazmış. Bakalım buradan ayrılabiliyor mu? Bakalım. Pikniye kelimesini bir hecelerine ayıralım. Pik, ni, he. Bakın nereden ayırabilirmişim? K'dan ayırabilirim. Bir de şu i'nin bittiği yerden ayırabilirim. Ama o nereden ayırmış? Gelmiş şuradan ayırmış. Buradan kafasına göre ayıramaz. O zaman yanlış ayrılmış olur bu kelime. Dediğim gibi kelimeleri aşağı geçirirken mutlaka hecelerini nereden bölünüyorsa oradan bölmek zorundayım. Kendi